Hepinize merhaba, selam. Ondan Bundan isimli oynatma listeme hepiniz hoş geldiniz. Ondan bundan yine konuşacağız, edeceğiz. Burada yine sizin için böyle notlar aldım. Küçük küçük böyle dikkatimi çeken bazı şeyleri geçtiğimiz bir iki günlük süre içerisinde sağda solda gördüğüm bazı küçük küçük ufak şeyleri ki diğer videoları da bırakmak için tabii hepsini harcamıyorum. Yoksa diğer videoları bırakacak olsam bu, bu şimdi size anlatacaklarım. Ee, bakın daha burada e, kaç sayfa yazmışım. Bak. Bak yayınlarımda anlatacağım şeyler. Bir sayfa burada, bir sayfa burada. Bir sayfa burada, bir sayfa burada. Bir sayfa burada, bir sayfa burada. Geçtiğimiz iki günde yazdığım şeyler bunlar. Neyse, gelelim konumuza. Bu videonun da e, sayfası bu olacak. Fakat ondan önce şunu söyleyeceğim. Ben bundan iki gün önce paylaştım. Bu benim güneş enerjili radyo. Şöyle ışığı beyaz yapayım. Daha net görürsünüz. Bu benim güneş enerjili radyom. Görmüş olduğunuz gibi. E, N N S ne markaydı? Bu N N S'nin e, N S yirmi otuz altı S. N S yirmi otuz altı S. Bunda Bluetooth var. İşte ışığı var falan. Çok güzel. Yani bunun için ben incelemesini mi yapayım yani burada? Neyse. E, güneş enerjisiyle çalışıyor. Harika. Arkada anten manten bilmem ne. Pili kocaman. E, tabii ki hiçbir zaman şarj etmiyorsunuz. Dolma pil falan da koyabilirsin ama güneşi bunun içine hapsediyor. Güneş, güneşten aldığı enerjiyi bunun içine hapsediyor. Oo, ne biçim kokuyor ya. Neyse. Havaya uçmayalım da bir garip koktu. E, dolayısıyla çok güzel, çok memnunum. Şimdi ben bunu neyde kullandım? Bir sene önce almıştım. yüz yetmiş liraya almıştım. E, ve bir senedir kullanamıyordum. Çünkü şuraya koyarım da radyo dinlerim falan diyordum. E, ardından e, sağ olsun aşağıdaki kapımın oradaki arabamda çeken radyolar burada bun, bu çekmiyor bulunduğum katta. Herhangi bir radyoyla da çekmiyor. Dolayısıyla elimde patlamıştı, kullanamıyordum. Ya iki gün önce Twitter'da paylaşımını yaptım. Bir Bluetooth e, hoparlör alayım da dedim. Şu benim tab şey bilgisayar, laptop yanımda e, düzgün şey olmuyor. Düzgün ses yapmıyor. Ses, sesi çok dandik, çok kısık falan filan. Booster muster falan da işe yaramıyor. O zaman da çok parazitli falan gibi çıkıyor. Dedim bir tane Bluetooth hoparlör alayım şuna. Baktım hoparlör fiyatlarına. Ulan yedi yüz lira, sekiz yüz lira, bin lira, dört yüz lira, beş yüz lira. Dedim ulan arabadan gideyim alayım şunu. Bunda Bluetooth var. Harika çalışıyor. Muhteşem çalışıyor. Yani iyi ki almışım yani. İyi ki almışım. Dışarıda da bol bol kullanıyorum bu arada. Hani arabayla sağda solda park edip böyle size videolar falan çekiyorum ya. O bölgelerde de oturuyorum böyle iskemleme. Bagajdan çıkarıp koltuğumu falan. Çok işime yarıyor. Güneş panelli olması çok iyi. Alacağınız ürünlerin solar olmasına dikkat edin. Neyse. Bunu bu şekilde kapattık. İyi. Paradan tasarruf etmiş oldum. Güzel oldu. Ben aldım, adam yüz yetmişten üç yüze çıkardı bir gün sonra. Şaka gibi ya. Ee, bir de kalktım on iki taksit yaptım. yirmi lira mı ne ödedim böyle. <laughs> Adam deli oldu. Kaç ne? yüz yetmiş lira yok. Ne on sekiz taksit. Aynen o. on iki taksit yapmıştım ya. Evet, öyle bir şeyler yapmıştım. on iki taksit miydi neydi böyle? on üç lira mı on dört lira mı ne ödemiştim böyle. Kafayı yemişti adam. Siniri bozulmuştu. Adama bir şey sormuştum, cevap vermemişti falan. Gelelim konularımıza. Şimdi beş yüz ile bin T L'lik banknotlar çıkacak muhabbeti. Nebati demiş ki e, gerek yok demiş. E, Bakan Nebati. E, ondan sonra C H P'liler de demiş ki e, Merkez Bankası demişler işte kalıplarını falan bastılar demişler bunların demişler. Şunu yine kırmızıya alayım.
Kalıplarını bastılar demişler. Bunun da ne kadar pili kaldı ya. Tamam güzel. İki pilim daha var, harika. Bu bana bir hafta gider. Ee, hatta on gün gider. Kurtardık. Şimdi kapanıyormuş. Klasik Oğuz Sasi yayınları, videoları. Neyse işte ondan sonra Uşak'tan milletvekili de demiş ki Özkan Yalın, enflasyon tetiklenir demiş bu olursa demiş. Uşak milletvekili C H P'den. Ya da bilmiyorum hangi partiden. Benim N N S'yi anlattım. Şimdi B C S'ye gelelim. Better Call Saul'u seyrettim. Normalde Better Call Saul'u seyrettikten sonra biliyorsunuz dizileri, filmleri falan seyrettikten sonra film oynatma listeme atardım ama buraya, buraya not almışım. Ee, finale gelindi hakikaten böyle. Son iki üç bölüm adamlar diziyi siyah beyaz yaptılar. Çok sinir oldum. Twitter'da da zaten bahsettim. Ha bu arada bir şey daha var. Bundan sonra tweet atacağıma giderim short atarım daha iyi. E, hem daha fazla kişiye ulaşıyorum. E, hem de Twitter'da e, yazı olarak yazabileceğin karakter sınırı çok az. altmış saniyede daha fazla şeyi söyleyebiliyorsun falan, böyle plan yapıp durdur kalktır durdur kaydettir falan daha iyi oluyor. Siyah beyaz yapmışlar diziyi, çok sinir oldum. Evet yani Walter'la Jesse var dizide. Çok kısa bir bölümde var. Çok gereksizdi bence yani olmasa da olurdu. Adam gibi bir son bölümü onları çıkarabilirlerdi. Mesela son bütün bir bölüm onların olabilirdi falan. Hani bütün bölüm hani başından sonuna kadar. Yani üç dakika falan maksimum göründüler, görünmediler. Abuk subuk bir sahneydi. Bir arabanın içinde öyle iki muhabbet ettiler. Bu arada Jesse'nin yüzüne ne olmuş öyle anlamadım. Jesse'nin sesi falan da değişmiş. Bir garip olmuş Jesse'nin Jesse'nin sesi. Volkswagen e, artı, ha yok Volkswagen artı Jesse yazmışım buraya. W W şey Walter White pardon. Sahnesi çok azdı, evet onu yazmış. Şimdi Jesse'nin sesinden bahsediyorum. Dizi altmış dakika, otuz dakikası gereksiz yere Saul'un e, adam dolandırmasıyla geçiyor. Saul'un ve yanındaki o iki tane tipin falan. Yani geri kalan işte ilk e, on beş dakikası da o kadınla olan, hani bunun yanında çalışan bir dombili bir kadın var ya. Onunla olan telefon görüşmesiyle geçiyor. Kadın bunu terk ediyor, gidiyor artık yeter falan filan diyor herhalde. Sonra buraya ne not almışım başka? Ha, AK Parti'nin yaptığı en güzel şey, en iyi şey diye bir not almışım şu ana kadar. Tamam yol yaptı, hastane yaptı, bir şey yaptı falan filan muhabbetlerine girmeyeceğim. Evet tamam da şimdi ben e, köprü möprü falan. Tamam şimdi, şimdi e, bana kalırsa şu ana kadar yaptığı en iyi şey benim açımdan, kendi açımdan düşünüyorum. Ee, garanti konusu var ya, hani bu aldığımız ürünlerde garanti oluyor. Mesela bunu alıyorsun, adam diyor ki sana iki yıl garanti diyor bunda diyor. Ama şimdi e, şu an aktifleştirdiler mi onu bilmiyorum. Yasa tasarısı bir şeyler mi geçiyor, geçti mi geçmedi mi ne olacak tam emin değilim ama cihaza kullanım süresince servis özelliği. Cihaza kullanım süresince servis özelliği. Çok sevindim. Telefon ve tabletler ve P C'lerde beş yıl. Mesela bir telefon aldınız, telefoncu size dedi ki üç sene bunun garantisi var. E, üç sene sonra telefon bozuldu. Yok öyle. Devlet diyor ki bu beş yıl diyor. Telefon diyor bu beş yıl diyor. Ya da işte tablet aldınız gittiniz iki yıl garanti. Ne diyor? Adam iki yıl abi yok başka diyor, üçüncü yıl bozuldu bir şey oldu. Devlet diyor ki yok diyor beş sene diyor sen bendensin diyor, git diyor üç sene daha garantim var diyor.
Ondan sonra ve eğer yapmazsa o e, şeyi, o garantiyi sana devletin söylediği zamanı beş yılı, o zaman ceza yiyor çok büyük falan filan bilmem. Telefon, tablet, P C'lerde beş yıl, müzik setlerinde, T V'lerde ve müzik aletlerinde yedi yıl, otomobil ve motosikletlerde on yıl, elektrikli scooterlarda on beş yıl. Bu o, otomobil ve motosiklette on yıl ne demek şimdi? Benim de arabam var. on yıl mı oldu? beş yılda on yıl mı oldu? Elektrikli scooter. Ya elektrikli scooter'la motor gibi olan elektrikli scooter'ları mı kastediyorlar yoksa scooter? Ben hala o kafam karıştı yani. Bu elektrikli scooter'ların adını değiştirmeleri lazım. Biz yıllardır scooter'ı küçük motorlar olarak bildik. Scooter diye bildik. Nereden çıkardılar bu elde kullanılan şeyi scooter diye? Ee, neyse. Acaba elektrikli scooter dediği elektrikli motosiklet scooter'lar da dahil mi falan diye düşündüm on beş yılda. Değildir herhalde. İspanya ile alakalı ilginç bir muhabbet var. Ee, bu muhabbet şununla ilgili. Kasım iki bin yirmi üç yılına kadar akşam hayatımda duyduğum en ilginç olaylardan biri bu. Akşam saat yirmi ikiden sonra vitrin ışıkları sönecekmiş İspanya'da. Çünkü biliyorsunuz bu şeyden e, tasarruf masarruf muhabbetleri var ya. Gazı mazı kesiyor yani şimdi şey Avrupa'ya, Rusya falan. Ha. Bunlara enerji gerekiyor falan. Ha. Klimaları, klimalar konusunda da kışın on dokuz dereceyi, yazın da yirmi yedi derece altı yasak. Kışın on dokuz derecenin altı yasak. Yazın da yirmi yedi derecenin altı yasak. Yaz vakti dışarıda otuz derece. Öyle kalkıp yirmi iki derece açmak yok. yirmi yedi derece en fazla açabilirsin. Altı yasak. Nasıl bunu ayarlayacaklar, nasıl yapacaklar bilmiyorum. Evlerin kullanımları ya da her eve özel bir ne bileyim e, termostat falan takan bir adam mı getirecekler, bakacak orada takacak cihazları, nasıl onu kontrol edecekler onu bilmiyorum. Yani kullanım değerlerine mi bakarak nasıl becerecekler onu ama bilmiyorum ama e, Almanya'da bu olaya katılmış. İşte kömür santralini falan tekrardan açıyormuş. Biliyorsunuz kapatmışlardı kömür santrallerini. Şimdi tekrardan açma kararı almışlar falan gidip. Ee, ve demiş ki Almanlar kötü bir şey yapıyoruz ama bu zorunlu bir karar, almak zorunda kaldığımız bir karar. Evet, iklim için kötü ama e, işte Rusya, Musya falan işte böyle şeyler başımıza geldi falan demişler. Ondan sonra yani Rusya tabii e, gazı, gazı kesince böyle olmuş falan demişler. Bizim Güneydoğu'da kırk üç derece olmuş. Yaşlılar bilinç kaybı falan yaşıyormuş. Güneydoğu Anadolu'da.
Doğu Anadolu'da falan. Bilmiyorum Doğu Anadolu var mı ama öyle bir şey gördüm. Yani Güneydoğu Anadolu'da bayağı yaşlılar falan böyle yolda yürürken böyle bayağı bir sendeliyorlarmış. Bir şey oluyormuş falan böyle. Bayağı bir hani belli bir yaşın üstündekiler herhalde. Çok çok dikkat etmek lazım. Yani kırk derece, kırk üç derece bunlar korkunç rakamlar. Yani elli derece falan burası Afrika mı ya? Ne oluyor yani? Daha düne kadar diyorduk ya Afrika'da kırk sekiz derece, elli derece oluyormuş falan diyorduk. Ulan ne kaldı kırk üç derece, beş derece sonra Afrika işte. Bu kadar mı hızlı oldu yani bu iş? Küresel ısınma muhabbeti bu kadar mı hızlı oldu yani? Sosyal konut e, mevzusu var. E, sekiz yüz bin ile dokuz yüz bin lira arası olacakmış sosyal konutlar. Aylık geliri on dört bin liranın altında olanlara e, şey olacakmış. Böyle bir durumlar varmış. Vallahi yapıyorlar, ediyorlar. Neyse. Bugünün de videosu bu olsun. E, kurayla falan olacakmış bu arada. Öğrenciler, öğretmenler, bilmem neler. Ben bunu şeyde sanki anlatmıştım. Bir önceki videoda mı, bir yayında mı ne bir yerde anlatmış da olabilirim sanki. Birden aklıma şimdi denk geldi ama. Galiba bundan önceki videoda bir ondan bundan isimli videoda anlatmış olabilirim. Tam emin değilim ya. Belki de paylaşmadım onu. Bu tabii bu video günün altıncı içeriği olmuş oluyor. dört e, video attım. Bir tane demin oyun yayınını kapattık. beş. Şimdi bu altı. Yani e, dört, üç videodan sonra dördüncü video oyun yayını ve bundan bildirim almayacaksınız. YouTube sağ olsun engelliyor. Dolayısıyla Twitter'ımdan ve Discord'dan bildirimleri alıyorsunuz. Unutmayın Discord G G sasi, Twitter nokta com oğuz sasi. Bu ikisine geldiniz mi bütün bildirimleri alıyorsunuz. Durumlar bunlar. Ee, ondan bundan işte yine bir şeylerden konuştuk ettik. Ben de şimdi yavaş yavaş gideyim. Saat on dokuz sıfır dört. yirmi, yirmi otuz, yirmi bir yayınıma falan hazırlanayım. Twitch'te yayın edeceğim. Ya da burada da açabilirim. Söz vermeyeyim size. Söz verdim mi sonra çünkü hani şöyle yapacaktın, hani böyle yapacaktın falan oluyor. Ya da küçük bir gümüş yayın yapabilirim şimdi kısa. Falan filan bakarız işte ya. Yemek falan da ayarlayacağım da. O zaman kısalıyor. Hadi bay bay.